Orkide ailesi bir.
Merhaba değerli aileler, ben Rumeysa Nur Koyuncu. Bugün sizlere otizm spektrum bozukluğu olan çocuklarda dil gelişiminden bahsedeceğim. Özel gereksinime ihtiyaç duyan çocuklar, normal gelişim gösteren çocuklardan çok daha farklı bir şekilde dil gelişimi göstermektedirler. Bu durum çocuğun yaşadığı özel gereksinimin türüne ve durumuna göre farklılık göstermektedir. Otizm spektrum bozukluğu olan çocuklar sosyal iletişimde ve dilde pek çok sorunlarla karşılaşabilmektedirler. Bu çocuklarda dil gecikmesi gözlemlenebilir, konuşma becerileri sınırlı olabilmekte, sözcükleri doğru kullanma veya anlamlarını tam olarak kavrayamama gibi durumlar gözlemlenebilmektedir. Ve göz teması kurmada, karşılıklı iletişimde de pek çok sorunlar yaşamaktadırlar. Peki özel gereksinimli çocuklarda bizler neler yapmalıyız? Bu konuda ilk olarak dil terapisi ve erken eğitim gelişimsel gecikmelerin önüne geçmek için başlangıçtır. Her çocuğun ihtiyacına yönelik olarak özel eğitim programları hazırlanmalı, görsel materyaller ve işitsel desteklerle çocukların dil gelişimi desteklenmelidir. Son olarak ailelerin de sürece dahil edilmesiyle birlikte evde de dil gelişimine katkı sağlanacaktır. Sonuç olarak özel gereksinime sahip çocuklarda dil gelişimi erken tanı ve uygun müdahalelerle birlikte önemli ölçüde geliştirilebilmektedir. Sonuç olarak özel gereksinime sahip çocuklarda dil gelişimi erken tanı ve uygun müdahalelerle birlikte önemli ölçüde geliştirilebilmektedir. Dil gelişimi, sosyal etkileşimler ve öğrenme becerileri açısından temel bir rol oynamaktadır. Bu nedenle uygun destek ve terapi büyük önem arz etmektedir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha detaylı bir bilgi almak için ise kurumumuza bekliyorum.
Ailesi bir dünya, sevgiyle doluyor her ziya. Dostluk ve neşe her dakika, hepimiz bir olduk.